Akşam erken iner mapushaneye, Ejderha olsan kâr etmez, Ne kavgada ustalığın, Ne de çatal yürek civan oluşun, Kâr etmez, inceden içine dolan, Alıp götüren hasrete, Akşam erken iner mapushaneye, İner yedi kol demiri, yedi kapıya, Birden ağlamakta olur bahçe, Karşıda duvar dibinde, Üç dal gece sefası, üç kök her cahi menekşe. Aynı korkun sevdadadır, gökte bulut dalda kaysı, Başlar koymaya hapislik, karanlık can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri, Bense Volta'dayım ranza dibinde, Ve hep olmayacak şeyler kurarım, Gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam kaybolsam derim, Çırılçıplak bir kavgada. Erkekçe olsun isterim. Dostluk da, düşmanlık da. Hiçbiri o olmaz halbuki. Geçersin güler namluya. Başlar gece devriyası jandarmaların. Hırsla çakarım kibriti. ilk nefeste yarılanır cigaram. Bir duman alırım dolu. Bir duman kendimi öldür Biliyorum sen de mi diyeceksin? Ama akşam erken iniyorum hapushaneye ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni, çıldır Asiye. Ahmet Arif.